Kolay ve lezzetli, kıyır kıyır bir elmalı turta tarifiyle sizlerleyiz. Ağızda dağılan hamuruyla favoriniz olması muhtemel. Elmalı harç için bir kaseye önce rendelenmiş elmaları, ardından toz şekeri ve tarçını ekleyin. Karıştırdıktan sonra harcınız hazırdır. Hamur için yumurtaları, tereyağını, şekeri, sıvı yağı ve sütü bir kaseye alın. Çırpma teli ya da spatula yardımıyla hafif parçacıklı bir kıvama gelene kadar karıştırın. Karışıma vanilyayı, kabartma tozunu ve unu da dahil edin. Elinize yapışmayan fakat oldukça yumuşak olan bir hamur elde etmeniz gerekiyor. Hamuru buzdolabında yarım saat dinlendirin. Dinlenen hamurlarınızı biri büyük, biri küçük iki parçaya ayırın. Küçük parçamızla turtamızın üzerine kafes hazırlayacağız. Büyük olan parçayı unladığınız tezgaha alın ve kalıbınızın büyüklüğünde açın. Bolca yağladığınız kalıba hamuru güzelce yerleştirin. Elmalı harcı ekleyin ve spatula ile düzeltin. Gelelim kafes yapımına. Küçük olan hamuru unladığınız tezgaha alın ve 2-3 santim kalınlığında açın. Bıçağınız ile uzun şeritler çıkartın. Şeritlerinizi dilediğiniz kalınlıkta kesebilirsiniz. Hamur şeritlerini turtanın üzerine yerleştirin ve bir kafes görünümü olacak şekilde boşluklu bir görünüm elde edin. 180 dereceye ayarlı, önceden ısıtılmış fırınınızın orta rafında 30-35 dakika, üzeri altın sarısı olana kadar pişirin. Fırından aldığınız turta biraz soğuduktan sonra kalıptan çıkarın ve üzerine pudra şekeri serpin. Bir dilimi bile sizi o kadar mutlu edecek ki bol elmalı harcıyla beğenileri kazanacak turtanızı sevdiklerinizle mutlaka paylaşın. Afiyet olsun.